Evet arkadaşlar, efsane dörtlü, efsane yarış, P U B G'ye hoş geldiniz. Bunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Acayip çekişme. Bu dörtlüye rakip arıyoruz. Kendine güvenen bu dörtlü ekibe gelsin. Fenomen Ailesi, Fevzi, Sude ve Bahtiyar. Başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Nasıl?
İyiyim.
Ha, burası işte. Bırakın en dürbün.
Team match, let's go.
Abi ben bir yerde dürbün gördüm ya. Dürbün yok mu masalarda?
Yok onu tak.
Heh. Yok. Tamam heh. Şimdi var ya mahvettim onları, mahvettim.
The blue team has scored for the first time!
Bana takılmadı.
Ve oynasana.
Heh.
Oyna. Yanlış yanlış.
Gelin lan gelin, siz beni daha tanımıyorsunuz. P U B G'nin kralı geliyor lan.
Expired! Enemy down!
Aa, iki tane leşi öldürdüm. Püh. Yemin ediyorum iki tane leşi öldürdüm. Ulan ya! Süper ya. Olsun, bu oyunu biz kazanacağız. Ama iki tane birden nasıl öldürdüm ama. Hem de peş peşe.
Ah.
Püh.
Oynamayı biliyor musun?
Oğlum oynamayı bilmiyorum ama öğreneceğim, öğreneceğim.
Ben sana bir kere oynayayım mı? Ha?
Öğreneceğim, yok. Oğlum önemli olan benim öğrenmem oğlum, siz biliyorsunuz zaten.
Ben sana gösteririm.
Bak sana laf yetişeceğim de gene öldüm ya.
Killing spree for the red team!
İki tane öldürdüm ne güzel ya. Ulan şimdi siz göreceksiniz bak, ben şimdi şimdi sizi mahvedeceğim. Ne yapacağım?
Bakayım
Abi buraya adam getirin, buraya buraya.
Nerede görüyorlar? Görüyorlar.
Aa, hainler arkadan vurdular beni.
The blue team is in the lead.
Ya çok zevkli ya. Yemin ediyorum çok zevkli ya.
Killing spree for the blue team!
Ama adam öldüremeyince üzülüyorum ya. Bırak bırak ben öldüreyim ya.
Aa, adam.
Vallahi ben vurdum. Billahi ben vurdum.
Bir kişi vurdu. Hello.
Püh. Seni var ya seni, senin dübürünü öpeceğim. Gebereceğim seni.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win!
Abi adamlara tuzak kurun. Tuzak benim önüme çekin ya.
Blue team victory.
Killing spree for the blue team!
Kazandık mı?
Şimdi ben geleyim mi?
Bir dakika.
Bu baktı.
Kaç tane? Bahtiyar yirmi beş tane öldürmüş lan. Oğlum bu Bahtiyar. Ben, ben de üç kişi ölmüşüm. Asist yapmışım bir de. Asist ne demek? Bayıltmak mı demek?
O, o değil. Şimdi sıra ben geleyim mi? İncele de incele. Para veriyor sana. Niye incelemedin ya? Hepsini aldı. Ne verdi sana? Gitti giy onları.
Bir saniye, bir saniye dur.
Ben de geleceğim.
Nereye geldim bilmiyorum ya ben.
Şu oradan.
Gözlerim şaşırdı. Bir dakika.
Bana istek atsana baba.
Çıkarım birazdan. Dolsun siz beraber oynarsınız. Ne yapayım?
The blue team has scored for the first time!
Vay gene vurdu.
Allah Allah. Ulan kendimi öldürdüm lan.
The red team is in the lead. The red team is unstoppable!
Çok kötü ya. Dört tane ya. Şimdi bir tane var da.
Cover me!
Killing spree for the red team!
Allah Allah, ne güzel adam vuruyordum ya.
Be careful! You're losing the game.
The red team is about to win!
Red team victory.
Of. Ben niye kazanamıyorum ya?